Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, Bim Market'in orijinal aktüel kataloğunu inceliyoruz birlikte. Haydi bakalım neler varmış, tek tek inceleyelim. Evet, tek fiyattan yanmaz yapışmaz ürünler var. Yine markası Şef ve her bir ürün 14.90 fiyatı. Üçlü uzun meşrubat bardağı var Love'dan. Yine bu ürün çok fazla geliyor. 6.95 toplam fiyatı. Dertsiz masa örtüsü var. Yine pembe renk, mavi renk gibi desenleri mevcut. Renkleri mevcut, tekrardan kusura bakmayın. 140'a 180 santim boyutunda 16,5 TL fiyatı. Altılı poşet klipsi var. Bunu çoğu kişinin ne olduğunu bilmiyormuş. Arkadaşlar bu ürün gıdalarınızın hava almasını engeller, tazeliğini korur, birçok işe yarıyor ve fiyatı 3.95. Kapaklı saklama kabı var. 380 cc'lik, markası Paşabahçe ve ürün 2.95 fiyatı. Rakle'den Marine dekorlu meşrubat bardağı var. Yine yıldızlı, balıklı, böyle deniz ürünleri simgeleyen birkaç desenleri mevcut. 7.95 tanesi. TV sehpası var yine 199 TL fiyatı. 5 parça banyo seti var 75 TL. Saç kurutma makinesi var yine markası Fakir, 2200 watt gücünde. 2 tane hız ayarı bulunmakta. Soğuk fön üfleme ve saçı daha kalıcı şekil verebilme özelliğine sahip. 79.90 fiyatı. Playmat'tan yer korusu var yine çocuklar için gayet güzel bir ürün. Renkleri, sayıları, hayvanları öğrenebilecek bir ürün. 27.90 fiyatı. 8 parça çelik tencere seti var yine 16, 18 ve 22 santim boyutlarında 3 tane derin tencere ve 26 santim boyutunda karnıyarık tenceresi bulunmakta ve fiyatı 299 TL. 7 parça granit set var Emsan markasına ait, yine 20 ile 24 santim arasında derin tencere, 26 santim boyutunda karnıyarık tenceresi ve 26 santimlik tava var. Yine setin fiyatı 259 TL. Waffle makinesi var. Yine bunu çoğu kişi bekliyordu. Evet, şu anda bir markete gidebilirsiniz. Mutlaka bir ürünle karşılaşırsınız. Umarım kalmıştır. 249 TL fiyatı. Ayar düğmesinin etrafında kırmızı ve yeşil led güç göstergesi ışıkları varmış. 2 yıl garantili, markası yine Fakir. 4 parça yuvarlak sunum seti var yine Bellis markasına ait 39.90. Altın yıldızlı cam sunum tabağı, porselen fincan, cam su bardak ve lokumlukmuş.
Tava var yine Emsan'a ait 26 santim boyutunda 79.90. Bambu standlı ve tabaklı fincan seti var 89.90 fiyatı. 6 adet porselen fincan ve 6 adet bambu fincan tabağı bulunmakta. Ve son olarak da bambu standı bulunmakta. Ayıcıklı anahtarlık var 7.95 tanesi. Metal modern zebra sandalyesi var yine 149 TL fiyatı. Dik durabilen süpürge var yine Haifer'in 800 watt gücünde 2 yıl garantili. 149 TL fiyatı. Evet, bu ürünlerin hepsini Bim marketlerinde şu anda bulabilirsiniz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Tekrardan çok ama çok teşekkürler. Hoşçakalın.